Merhaba çocuklar, bugün sizlerle kodlama oyunu oynayacağız. Buradaki örneğimize bakarak sarı üçgenimize yukarı ok, yeşil karemize sola bakan ok, mavi dairemize aşağı bakan ok, kırmızı dikdörtgenimize ise sağa bakan ok işaretini yerleştirmişler. Biz de bunları yukarıdaki görselimize göre oklarımızı yerleştireceğiz. Mavi daire aşağı bakan ok olması gerekiyor. Kırmızı dikdörtgenimizin sağa bakan ok olması gerekiyor. Sarı üçgenimize yukarı bakan ok, yeşil karemize sola bakan ok. Peki bu okların üzerine hangi geometrik şekillerimizi yerleştireceğiz? Hemen örneğimize bakıyoruz. Sağa bakan ok. Hangisi sağa bakıyor? Evet, kırmızı dikdörtgen. Yukarı bakan ok. Hangisi yukarı bakıyor? Evet, sarı üçgen. Sola bakan ok. Hangisi sola bakıyor? Yeşil kare. Aşağı bakan ok. Hangisi aşağı bakıyor? Evet, mavi daire. İyi eğlenceler.